Eyvah, gerçekten çok geç kaldım. Kaptan Amerika beni mahvedecek. Umarım bir şey demez ya. Aa, acaba bana yapacağı sürpriz neydi? Hadi bakalım, nerede? İşte orası. Karşıdalar. O ne ya? Bütün arkadaşları çağırmış. Hayda. Yoksa bana yapacağı sürpriz bu muydu? Vay canına. Of, bu ne ya? elli beş model Porsche bunlar be. Oo. Selam çocuklar, ne haber? Oo, bunlar kopmuş kendi dalgasında. Ne haber Kaptan Amerikacığım?
Hoş geldin Örümcek, sürprizimi beğendin mi?
Beğendim beğendim. Herkesi çağırmışsın buraya.
Aynen öyle, çağırdım. Seveceğini düşündüm. Bir tek örümcek çocuk falan gelemedi. Onlar da tatildelermiş. İşte görmüş olduğun gibi bu alanda böyle bir test yapacağız dostum. elli beş model Porsche'leri deneyeceksin. Gerçekten bu şans sana nail oldu ha, haberin olsun. Kimseye yapmam bu kıyağı.
Çok teşekkürler dostum.
Bak bak, burada mavi Porsche'miz var. Ondan sonra yeşil Porsche'miz var. Sarı var. Ondan sonra kırmızı getirdim. Ve son olarak da turuncu Porsche'miz var. Ve, ve en son olarak da şöyle içini gösterelim sana. Şöyle uzaktan uzaktan bak, nasıl görüyor musun deri kaplamaları falan.
Vay canına, gerçekten çok güzel Kaptan Amerika. Göstergelere baksana, orijinal be bunlar.
Aynen dostum, orijinaline yakın. Yani gerçek orijinali değil tabii ki.
Vallahi dostum eline sağlık ya, çok beğendim, çok güzel arabalar. Şunlara bak şunlara, of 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 of. Vay, kimler gelmiş peki?
Dostum işte Mario geldi. Ondan sonra Joker bak ortada dans ediyor. Recep geldi. Demir Adam geldi. Yalnız var ya, Joker iyi kopuyor ha.
Vallahi ya, Joker uçmuş, baksana ne hale gelmiş. Oo, Batman gelmiş. Hulk'cım da gelmiş. O ne ya, ağırlık mı çalışıyor?
Vallahi sorma. Elinden bırakmıyor. Hadi başlayalım Örümcek.
Tamam kaptancım, atla bakalım. Ben kullanacağım değil mi?
Aynen, sen kullanacaksın. Senin için getirdim ya.
Tamam dostum. Vay, sesin güzelliğine bakar mısın ya? Egzoz sesi falan beni benden aldı. Muhteşemmiş dostum. E buradan sağa dönüyorum galiba.
Aynen dostum. Buradan e, sola dön. Böyle bir dolanacağız. Oo, fena çarptın ha örümcek.
İyi misin dostum, bir şeyin var mı?
Yok yok, devam et sen.
Tamam dostum. Şimdi devam edelim. Yalnız var ya, burası driftlik galiba ya.
Aynen dostum, burada tam drift atmalık.
Ama bu arabayla atamayız ki.
Ya orayı düşünemedim işte. Ah. Ne yapalım, olsun. Böyle turlarız işte.
Tamam kaptancım. Şimdi biraz gaza basalım.
Ama ya bir yandan da kıyamıyorum ya. Devamlı çarpıyorum sağa sola. Of. Umarım vurmam, umarım vurmam. Evet, vurmadım. Yavaş yavaş alışmam lazım. Manuel vites olduğu için. Aa evet. Az kalsın vuruyordum ha.
Kullan kullan. Önemli değil dostum. Daha bunlardan bir sürü var.
Ciddi misin ya kaptan? Bir tanesini versene bana.
Tamam, hangisini istiyorsan seç al.
Tamam dostum. En son giderken maviyi alırım ben ha. Aklında olsun, mavi çok hoşuma gitti.
Tamam, olur örümcekçim. Hadi bakalım, az kaldı. Buralarda zikzaklar var. Dikkat et. Ah, dikkat et dedim sana örümcek.
Özür dilerim kaptancım ya. Yine vurduk.
E Şimşek nerede bu arada örümcek?
Vallahi kaptancım, Şimşek morali bayağı bozuk ya.
Neden morali bozuk?
Hulk ona bir şaka yaptı, bilmiyor musun?
Ne şakası yahu?
Ya Şimşek'i siyaha boyadı. Simsiyah oldu. O yüzden Şimşek de dışarıya çıkmak istemiyormuş.
Hayda. Ne olacak ya, siyah şimşek daha güzel olmaz mı?
Yani bence güzel olabilir. Ah, buraya da vurdum. Ay, karşıya da vurdum.
Sakin örümcek, sakin. Sen araba kullanmayı unutmuşsun uzun zamandır.
Aynen dostum. Ay, arkadaşları ezmeyelim. Şöyle bir... Çocuklar çekilin kenara. Arkadaşlar. Ya kornayı da duymuyorlar ya. Ondan sonra kızıyorlar.
Sakin ol örümcek.
Tamam dostum, sakinim. Hadi bakalım. Buradan da sola dönüyorum galiba.
Aynen. Şimdi bu parkuru bitirdik. Yalnız var ya, arabayı haşet etmişsin ha.
Cidden mi ya? O derece mi kötü?
Vallahi çok kötü. İnip bir bakalım istersen.
Tamam. Ah tamam diyecektim ama bakmaya gerek yok bence kaptancım.
Ya bakalım bakalım. Arabayı ne hale getirdin. Ben de seni araba kullanmayı biliyorsun sanıyordum örümcek.
Ya öyle deme ya. Biliyorum tabi. Yalnız var ya, araba evet bayağı bir dağılmış. Şuna bak. Oo, ön tampon gitmiş, çamurluklar gitmiş. Ondan sonracıma mahvolmuş araba be.
Önemli değil örümcek. Seç istediğini, yolumuza devam.
Tamam dostum, yeşili seçtim, gel.
Hemen geldim. Ama biraz daha düzgün kullanacağına söz verirsen binerim.
Tamam tamam, söz veriyorum, iyi misin sen?
İyiyim iyiyim. Önemli olan sensin dostum. Senin için geldik buraya. Senin için toplandık bu kadar süper kahraman.
Sağ olun dostlarım, iyi ki varsınız. Şimdi basalım, artık yolu öğrendim. Sağdan sağdan, yalnız iç göstergeleri falan muhteşem ötesi ya. Gerçekten bayıldım ha. Bir tane böyle konuşan araba daha olsaydı ya, Şimşek'e de arkadaş olurdu.
Dostum, konuşan arabaya gerek yok. Jackson Storm falan gelecek. Chris Ramirez. Yani Eylül ayı itibariyle hepsi burada olacak.
Nereden biliyorsun ya?
E, artık onların e, Şimşek'le maceralarını bu kanalda yayınlarsınız.
Cidden mi ya?
Aynen dostum. Senin pabucun biraz dama atılacak.
Olsun olsun, biraz da arabaların hikayelerini izlemiş oluruz. Hem ben de böylece dinlenmiş olurum.
Ne kadar suçlularla mücadele edeceğiz ya kaptancım. Of! Adama fena vurduk ha.
Önemli değil dostum, o da test arabası.
İyi, sıkıntı yok. Yola devam edelim. Bu arabayı da pert ettim galiba. Evet, çok güzel pert ettim kaptan.
Vallahi canın sağ olsun örümcekçim ya. Zaten biliyorduk pert edeceğini.
Nasıl biliyordunuz ya?
Sen zaten araba kullanmayı bilmiyorsun ki. Şimşek götürüyordu seni.
Ah kaptan, beni gaza mı götürüyorsun sen?
Şaka şaka gaza götürüyorum, evet. Hadi bakalım ya, düzgün kullan şunu örümcek. Sıkıldım ama.
Radyo açalım ya, yok mu bir şey?
Radyo açmayalım çünkü... Çünkü sen dikkatini dağıtıyorsun. Kendi kendine şey yapıyorsun yani.
Tamam ya, kullanıyoruz işte bak. Ha bu arada ah, bu arada tam sana bir şey anlatacaktım kaptancığım. Kamyona çarptım. Ne oluyor ya kaptan?
Bas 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 bas. Kamyoncu bizi kovalıyor örümcek.
Allah Allah, manyak mıdır nedir? Bak geliyor kaptan.
Ne yapıyorsun örümcek? Bassana.
Yok yok basmayacağım, dur gelsin. Ona bir şaka yapalım. Ay, adamın ayağı kaydı düştü.
Vallahi fena yapıştı yere ha.
Gelmese bari peşimizden. Baksana el kol hareketi yapıyor.
<laughs> Yapsın ya, boşver. Sen devam et.
Tamam dostum. Bu arabayı da haşet ettiğimize göre ah, istediğimiz kadar vurabiliriz.
Vur vur. Nasıl olsa vurdun. Aman mavi arabayı vurma ha, onu akşam götüreceksin.
Tamam kaptan, rahat ol. Gel bakalım şu sarının güzelliğine bak. Sarı Porsche'ye hiç binmemiştim. Hayatımda ilk defa böyle bir şeye bineceğim.
Nasıl? Beğendin değil mi? Bu da efsane bir şey.
Nereye gidiyorsun kaptan?
Şu kırmızıya da baksana ya. Kırmızıya mı binsek?
Ya gel gel, sarı güzel ya, sarıya binelim. Kırmızı kırmızı kırmızı, içim dışım kırmızı oldu ya. Zaten şimşek de kırmızıydı. Kaç yıldır kırmızı kırmızı kırmızı, bıktım yani. Bu sarı renge bayıldım, muhteşem. Hadi basalım gidelim.
Tamam dostum, basalım gidelim. Akşama fotoğraf çektireceğiz ha, toplu. Tamam mı? Hatıra fotoğrafı.
Tamam kaptan, çekeriz. Hop. Ah, kıyamam sana ya. Bu güzel arabayı nasıl vurdum duvara?
Vallahi sen çok sakat kullanıyorsun ha. Tamamen unutmuşsun araba kullanmayı örümcek.
Ya kaptancım sen kullan istersen.
Yok yok, ben senin için getirdim zaten. Ben yeterince kullandım. Akşama bir tanesini de ben alırım. Basar giderim buradan. Zaten sponsor karşılıyor bunları.
Oo, sponsorumuz da var demek ya.
Aynen, sponsorumuz da var. Hadi bakalım, biraz daha hızlan. Ne yapıyorsun örümcek?
Bak şimdi iyi izle dostum. Lastik yakacağım. Buna lastik yakma diyorlar.
Vay, lastik yakma ha. E ne oluyor?
Yani pek bir şey olduğu yok işte, böyle hava civa saçmalık.
Ya var ya örümcek, ben de bir şey yapacaksın sandım ya.
Ya ne sandın dostum? Arada bir ah, böyle şeyler yapmak lazım. Eğlenceli oluyor. Tabii bir de duvara vurma dışında. Her şey çok güzel olabilirdi. Çok fazla çarpıyorum ya.
Hadi bakalım örümcek. Aman dikkat, az kalsın çarpacaktık arabaya.
Ama duvarı çarptık ahbap.
Ya duvara çarp, insanlara çarpma yeter ki. Of, Çok hızlı gidiyorsun. Şunun kontrolünü sağlamayı bir öğrenemedin ha. Yemin ederim var ya, kendime ehliyet kursu hocaları gibi hissediyorum örümcek.
Ya kaptancım vır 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 vır. İki dakika susmadın, kafamı şişirdin gerçekten ya. Bir dakika dur, kullanıyorum işte. Öğrenmeye çalışıyorum. Bak daha ikinci üçüncü turumuz.
Vallahi örümcek senle yola falan çıkılmaz. Sen var ya kesin kaza yaparsın. Yani insan canını seviyorsa senin arabana binmez.
Ya öyle mi olduk şimdi? Daha önce biniyordun ama.
Vallahi daha önce biniyordum ama bir daha binmem. Pişman ettin ha. Şuna bak. Sana araba getirdik, elli beş model Porsche klasik araba. Yaptıklarına bak ya. Arabaları mahvettin. Ben sabahtan beri bir şey söylemedim söylemedim.
Dök bakalım içindekileri Kaptan Amerika. Oho! Ben seni kaç defa çamurdan çıkardım be.
Bak örümcek ne yapıyorsun ya?
Sus dedim.
Ya örümcek bak midem bulanıyor. Örümcek, örümcek midem bulanıyor.
Ya bulansın bulansın, bir daha yapacak mısın?
Ya örümcek tamam. Örümcek bırak şunu örümcek. Örümcek!